Böyle mi olacak? Çekip gidecek misin?
Sıkıldım Melisa. Gerçekten sıkıldım. Yani mecbur olduğumu bile bile hala üstüme geliyorsun.
Değilsin. Sen hiçbir şeye mecbur değilsin. O adamı ben öldürdüm. Ve sen benim yüzümden resmen hayatını mahvediyorsun. Ben buna izin veremem.
Sen hapse girmeyeceksin.
Öyle mi? Değer miyim buna?
Değer. Fazlası gelse elimden onu bile yaparım. Senin için, cennet için her şeye değer.
Değmez. Sen benim her şeyimsin. Ne olur yapma böyle anne. Ne olur.
Melisa, başka çare yok.
Ya o adam Kaya'nın düşmanı. Bırakalım o uğraşsın. Zaten Kaya hayatımıza girdiği günden beri dağıldık, mahvolduk. Şimdi yok oluyoruz.
Şimdilik senin ve cennetin güvenliği benim tek önceliğim. Bilmiyorum, belki başka bir yolu, bir çaresi var ama düşünemiyorum. Annem, Melisa, seni hapse gönderemem.
Melisa sen kimi öldürdün? Konuşsanıza Melisa kimi öldürdü?
Melisa, odana.
Anne.
Odana dedim.
Bir yere gitmiyor.
Sema Hanım, bırakın. Ben size her şeyi anlatacağım. Hadi kızım. Hadi. İsterseniz oturun şöyle.
Hiçbir yere oturmuyorum. Konuşsana, anlat ne oldu?
Melisa birine çarptı. Adam öldü.
Suçu ben üstlenecektim. Melisa hapishanede yapamaz çünkü. Yani ben çarptım derdim, ceza neyse çekerdim.
Arzu, sen bana ne anlatıyorsun? Bu kız birini mi öldürdü?
Evet. Melisa birini öldürdü. Ama yemin ediyorum kazaydı. Bakın, suçu ben üstlenecektim. Ama Cihan Kocaoğlu müsaade etmedi işte.
Cihan Kocaoğlu. Şu bağış yapan adam o gece.
Evet. O. Sema Hanım. Cihan'ın elinde kazanın görüntüleri var. O görüntüler Melisa'yı hapse götürür. İşte bu yüzden suçu ben üstlenmek istedim ama ben hapse girsem de Melisa'nın da Cennet'in de peşini bırakmayacaktı. Yok. Ya başka çarem yok. Bakın. O adamı ben bulup getirdim. Kaya'nın düşmanıymış. Ama benim yüzümden bütün aileme bulaştı işte.
Arzu, senin hala Kaya'yla ne ilgin var? Sana ne? Sana ne? Bırak ne hali varsa görsün.
Benim için öyle. Bana ne Kaya'dan? Ama işte Kaya bırakmadı peşimi. Benle, kızlarımla, hatta bütün ailemle, sevdiklerimle uğraşıp durdu. Sema Hanım, benim Kaya'dan kurtulmam lazımdı. O yüzden bu adamı bulup getirdim. Ama işte Cihan'ın başka planları varmış. Ya Cennet'i öldürmeye kalktı ilk önce. O gece o kurşunu Cihan sıktırdı. Kaya'nın sevdiklerini öldürerek intikam almak niyeti. Eğer o gece ben kızımın önüne, Cennet'in önüne geçmeseydim belki de Cennet şimdi ölmüş.
Belki de ölmüş olacaktı.
Arzu. Ah Arzu. Niye şimdiye kadar bütün bunları bize anlatmadın? Niye?
Ya yapmayın Sema, yapmayın. Ya anlar mıydınız ha? Gelip otursam yanınıza, anlatsam, ağlasam anlamazsınız ki. Sema Hanım, Melisa'nın yaptığı kazanın görüntüleri Cihan'ın elinde. Kızımı hapse attırmamak için bana bir teklifle geldi. Daha doğrusu tehditle.
Ne istedi? Neyle tehdit etti Arzu?
Cihan onunla evlenmemi istiyor. Eğer evlenirsek Melisa'dan da Cennet'ten de uzak duracakmış. Yok. Yok. Başka çarem yok. Yalnız bunu Mahir asla bilmemeli. Eğer öğrenirse boşanmayı asla kabul etmez. Ve sırf bu yüzden Cihan Mahir'i hedefi yapar. Yalvarıyorum, anlayın beni. Bir anne olarak ne olur, ne olur anlayın beni.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.